Merhaba arkadaşlar. Bugün Omega kupa kutusu açıyorum.
Ben de mega kupa kutusu. Çünkü abim bize daha çok oynadı. Kural da ama bu. Abim bozdu resmen.
Kural değil ki de. Hayır, 5 kupa falan gerekiyordu. O yüzden ben de girdim. Daha da kasmadık.
O zaman anlıyoruz.
Al. Ben de aldım Melody'nin şeyi. Bize ne ya? Yeni Brawl Pass'mişmişmiş. Aç.
1, 2, 3. Sen kaç yazın? 19, 11.
19. 3 elmas, 50 mücevher, 131 mücevher. 3 elmas parlamıyor ya.
E bana da parlamıyor.
Güzel bir kostüm gelebilir.
Parlıyor bende.
Bekle. 8'de parlıyor. 3, 2, 1.
Abi bir kostüm.
Aa, bula.
Bir tane daha.
Amber! Destansı!
Bir tane daha. <gasps> Bir tane daha ya.
Amber'a 2 tane kostüm. Bunlar da rozet artık.
O yüzden artık krediyi de alabiliriz o yüzden.
Uy, neler oldu neler.
Ay. Saç ben ışık yılı. Aldım.
Evet, Surge'ün kostümü de var. Onu alacağım şimdi. Bu ne lan?
Şimdi saç ışık yılı.
Ha şey. Hemen şöyle bir. Ama benim kupam düştü. Çok azıcık kupam düşmüş.
Ben ikinci hesapla açtım. Bu da küçük kutuydu zaten.
Evet.
Güzel kostüm geldi.
6 kupam düşmüş. Ve 1000 kupa olan Surge'üme efsanevi kostüm. Surge ışık yılı. Sinemalarda. <laughs> Sen bu kimin peri? Melody'nin peri.
Hadi o zaman sen ışıklarıyla oynarız.
Ben oynamayacağım.
Ben oynayacağım.
Niye? Çünkü benim Surge'üm 1000 kupa düşmesin. <laughs> Düşer müşer.
İkinci efsanevi kostüm şöyle ücreler hazır mı?
Yusuf diye biri bizim kulüpten ayrılmış.
Evet.
Niye? Hain kostüm.
Neden? Giriyor muyuz? Giriyoruz.
Sen gir. Ben girmiyorum.
İkinci hesapta.
Vallahi ben girmiyorum. Lan terlik düştü. Ne geliyor? Bundan küçük kupa. Ben bunlardan çok asma. Büyük <laughs> büyük kupa kutusu gelmiş. Oo, bum. 8. Oha. Kostüm. Angel.
Ecine kostüm.
Angela'cı. Angela'cı Murat'a. Ve artık bir şey çıkamaz buradan. Impossible.
Saç.
Şunlara da bakalım. Aa, bu geldi. Ama bende Surge olmadığı için
Bir şey var.
bana geldi. Lan. <laughs> Bunu atıyor, bunu şey yapıyorlar ya 19'da. Aa, bu güzelmiş bak.
Abi oraya biraz düşürmüşler oradan. Düşürmüşler.
Güzel, 10 elmas iyi ya. Oli var.
Kaybettik.
Aa, Oli'yi alabileceğim ben.
Alamıyorum.
Alamıyorum ama 11 elmas gerek.
Alamıyorum.
Yani 6'ya gelirsem oluyor. Ben bundan görev yapar 6'ya gelirim ha.
Şöyle biraz daha aç. Ve üçüncü hesap kaldı.
Abi bu şöyle
Üçüncü hesabımdan da açayım. Aha, sona erdi.
buradan geldi. Melody.
Ve bundan 10 kupa belki.
Arkadaşlar görüşürüz.
21.
Ben bu kadar, abim kapatır. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum, bildirim.
Ben kostüm. Ana şey geldi. Oyuncak bebek Jesse. Ya ben niye şaşırdım?
Arkadaşlar ben videoyu kapattım.
Evet, Murat kapattı. Bunda da ben daha şeyde açıyorum. Şöyle Oli iyi karakter ya. Canı inanılmaz fazla. Neyse o zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Ve evet, seviyoruz.
Seviyoruz.
Bay bay.